Nokta. Genişledikçe.
Bazı sözleri kavramak hakikaten zor.
Evet.
Çünkü evrenin merkezi var mı? Eskiden evrenin merkezi dünya olarak kabul ediliyordu.
Evet. Aristoteles Ptolemy sistemi dediğimiz, daha çok Ptolemy'nin çalışmalarıyla Aristoteles fiziğini temel almış sistemle.
Güneş, o teoriye göre güneş bizim etrafımızda dönüyordu.
Evet.
Şimdi bu aşamalar çok geride kaldı. Biz evrenin merkezinde yaşamadığımızı anlamış olduk. Evrende bir küçücük nokta bile olmadığımızı anladık, değil mi? Dünyanın boyutu açısından.
Evet.
Ama şimdi evrenin merkezi Big Bang'in, büyük patlamanın olduğu nokta dediğiniz zaman evrende acaba merkez neresi? Tamam, dünya değil de o tartışılıyor. Böyle bir soru doğru mu?
Böyle bir soru doğru değil. Çünkü işte evrenden, yani tam bir merkez evrene tayin etmemiz mümkün değil. Evrenin genişlemesiyle yani bir yerini diğer tarafından daha önemli kılabilecek bir geometrik açıdan evrende herhangi bir alan mevcut değil.
Peki bu soru doğru değil de bu cevap doğru mu? Niye? Yani sizin için söylemiyorum da bilim insanları böyle yanıt verirken dayanakları ne kadar sağlam onu tartmak için söylüyorum. Şimdi biz evrenin tamamını görmüyoruz, inceleyemiyoruz, tahmin edemiyoruz, değil mi? Bizim yaşadığımız Samanyolu galaksisi ya da gök adası kimilerine göre 200, kimilerine göre 300 milyar yıldızdan oluşuyor. Bu bile ne kadar büyük bir rakam. Arada 100 milyar fark var.
Evet.
100 milyar yıldızdan söz ediyoruz. Bunun kapladığı alanı düşünsek inanılmaz, yani beynimiz bunları algılayamıyor.
Evet.
Peki bu Samanyolu galaksisi gibi 200 milyar daha galaksi olduğu söyleniyor.
Evet. 300 sextilyon. 22 tane sıfırlı bir rakamcık. Yıldız var sadece bir tabii gezegende.
Gördünüz mü? Bunun doğruluğunu da kabul etmek ayrı bir şey. Belki daha fazlası var. Biz bunu teleskoplarla göremiyoruz. Ancak matematiksel bazı formülleri kullanarak bu rakamları söylüyor, değil mi bilim insanları?
Bir kısmını gözlemle, bir kısmını tabii matematikle gözlemin birleşmesiyle oluyor. Bir kısmı teorik matematiğin uygulamalarıyla oluyor.
O
Mesela kara delikleri de gözlemleyemiyorsam önemli ölçüde orada diyelim bir maddenin çökmüş hali. Kendisini gözlemleyemezsek de işte etrafındaki etkilerden veya teorik fizikteki bir yıldızın kara deliğe dönüşmüş olması gerektiğinden onun varlığını tahmin ediyoruz. Ama ışığı da yuttuğu için onu gözlemlememiz mümkün değil. Veya nötrinoları gözlemleyemiyoruz. Çok küçük parçacıklar. Fakat biz şu programı yaparken her saniye vücudumuzdan
50 milyon mu?
milyarlarca nötrino geçiyor. İnanılmaz bir şey.
Nötrino ışık parçacığı mı?
Yok, küçük parçacık.
Yani bizim vücudumuzdan, her insanın vücudundan şu anda giriyor, geçiyor.
Şu anda o kadar küçük parçacık ki geri kalan şeylere temassız. Yani temas etmeden çok rahat geçebilen parçacıklar vücudumuzdan, yani sırf şu parmağımız kadar bir yerden bile her saniyede milyarlarca geçiyor.
Bu ölçülmüş bir durum mu?
Tabii bunları belli matematikle şeyin, tabii ki her seferinde parmaktan geçeni saymak mümkün değil ama matematik formüllerle belli yapılan deneylerin veya diğer şeylerin birleşmesiyle varılmış bir kanaat. Yani genelde fizikteki şeylerde zaten birçok şeyi teker teker saymak hepsini mümkün değil. Ne yapıyorlar? Matematikle, matematiğin verdiği güçle deneyler, gözlemler birleştirilip oraya varılıyor.
Peki.
Geri kalan bilimlere karşı işte fiziğin de bir avantajı bu. Fizik çok öncesi için konuşuyor. İşte 13,7 milyar yıl öncesi Big Bang'in başlangıcı. Burada bu kadar başarılı bir şekilde o ilk saniyelerde geri kalan parçacıklar üzerine deneyler yapılması ve sonra tahmin edilen şeyin bulunmasının temelinde aslında matematiğin evreni anlamamızda çok müthiş bir araç olması yatıyor. Mesela Higgs parçacığı matematiksel bir sistem olarak işte ortaya konuyor diğer.
Matematik olmasa hiçbir bilim olmaz herhalde.
Tabii işte ya bir yerde işte Galile'nin söylediği orada Kepler'in de işte benzer ifadeleri var. Matematik Tanrı'nın evreni yazdığı dildir diyor.